Saat 12. Bugün de hastaneye gidiyoruz. Kalbe. Anam da malları veriyor. Dünkü malları, evvelsi günkü malları. Allah. Bu kapı ne?
O kırılacak da alacağım işte. Kedi girmiş hocamın orada. Kapadım orayı da ben bir şey yok.
Neyi sökülecek?
Yaralı.
Bu kapı içeride tuvalet var. Oraya taksınlar.
Yok be, kapı var, kaç tane var. Kırılıp şey olacak.
Niye sağlam ya? Onu kim sökecek ki?
Çok büyük. Sökecek değil. Değil mi? Camı kırılacak, alacak Ahmet. Alıyor. Ahmet abi şunun içine bir şey yok, ben kilitli.
Üf, İnşallah çıkabilirsek gideceğiz.
Ha.
Bu neymiş? Bunlar da demirlerimiz. 2-3 haftalık demirler. 1, 2, 3 çuval. Ne var ıvır zıvır?
Ha ben camı açtım. Oradan kedi girmiş. Aha bu yaralı. Yatıyor, o bezler koyduydum ya. Bezler gelmiş yatıyor. He, bir kovaladım.
Anne naylonları da alacak mı Ahmet abi? Ha? Her yerden Türk bayrağı çıkıyor. Kartonlar da gidecek. Aman. Şu cüzdan kalsın, belki satılır.
Neyse. Bırakma onu da. Neyse ha şurada kırarım da aha oraya götürürüm.
Sen hallet. Gittiği yerde okuramıyor mu ya? Bir cüzdanımız var. Gittiği yerde okuramıyor mu? Kordon değişirse bu kullanılır herhalde.
Bir tane saat. Ha, bir tane de böyle saat var. Bu neymiş? Bu da kullanılır aslında. Kordonları değiştiriliyor. Markası yok ama. Ha, yandan düğmesi de yok. Ayar düğmesi. Neyse siz bir kalın bakalım. Nereye koyayım? Neyse burada kalın siz. Soran olursa kordonunu değiştirim diyen. İpeksi dokunuş hobi. Bilmiyorum ki. Yarın ben de hastaneye gel demiştim. Kalkmadı herhalde. Kalkmaz kalkmaz. O emri almıştır. <coughs> Elhamdülillah. Hadi gidelim. Şu çiçekler nasıl kurudu ben anlamıyorum.
Yani
Onun dibine bir şey döktüler.
kurumadı, kurumadı.
Bu zamana kadar kurumuyordu dibi.
Kurumadı baksana boyuna yeşeriyor. Daha buradan ne oldu oldu. Uzadıkça şey. Onu ben sökeceğim hep orayı. Ha buradan yeniden dikeceğim. Yukarı doğru vereceğim.
Ne güzel genişliyor. Şunları sökeceğiz. Ne orayı söküyorsun ki? Mahvettiler.
Altından dursun dursun.
Oraya bir şey döktüler bilerek de neyse.
Şimdi.
O tahtalar da dökülecek.
Dursun anlat. Kedilerden
Ne kadar gereksiz şeyler o.
Yok canım, kediler araya girer pisliği sıçar.
E zaten biz temizliyoruz.
Hayır orada demiyor.
O mu temizliyordu bu zamana kadar?
O değil, onun için demiyor. Girer oraya sıçar diyor. Ha. Onunla mı uğraşıyor pis kedi kokuyla?
Sabah sporu. Dur.
Ha. Peki neymiş bu?
Ne içeriye şey giriyor.
Var. Ay ekmeğe bak.
Ekmek. Allah kahretmesin. Paketi açılmış mı? Açılmış.
Yok.
Açılmış ne yok.
Ha ben görmedim ki oraya.
Yok yok kalsın. Gene güzel tost olurdu. İçine böcek möcek girmiştir. Şuraya koyalım da. Kedilerin maması da yoktur. Aa varmış. İyi koymuşum. Görüyorsunuz değil mi? Çöpten çıkanları. Hadi hadi ya. Geç kalacağım ya sizin yüzünüzden. Randevum 2'de kalbe. Tövbe yarabbim ya. Nereye asayım ben seni ya? Çöpümüzün en başına assak seni. Şuraya.
Ah Allah'ım ah sen bizi af. Şimdi de kedileri köpekleri topluyorlarmış, gene başlamışlar. Allah bize vallahi ne verse az. Dün haber izledim izledim gene bir sürü üzüldüm. Şey nerede kedi köpek var kafayı ona takmışlar. Gidip başka şeylere takmıyorsunuz. Olan biten haksızlığa, yolsuzluğa. Gelip geçip milletin kafasını başka şeylerle kurcalamak için. Yok o yok bu diye diye. Şuraya bak. Zaten insanlar en çok sevdiklerini öldürür. İnsanların işi bu çünkü. Şurada kalsın, ne yapayım.
Oğlum beklemeyin diye telefon açıyorum, hala bekliyorum.
Oraya asmışlar Kur'anları muranları. Tamam, mamaları suyu da var şimdilik ben gelene kadar. Allah. Ha, az bile az bile veriyor Allah. Daha beterini versin bize. Hak ediyoruz. Ekmek, Kur'an. Bak her şey var. Ekmeği, Kur'an'ı. Aşkım annenin yanına git yat hadi ya. Annene söyle çamaşırları da toplasın bir ara.
Yatmasın çocuk oynasın.
Anne çocuk balkonda tek, Allah Allah çocuk bu.
Bir şey olmaz zaten.
Yenge bak sen çocuğa ya.
Benimle muhabbet et.
Tamam ediyor da sen bak gene ya.
Gel ben öyle ben bunu istemiyorum.
Yok ya, annesi şey yatıyor ya.
Yarın daha sonra. Yarın bir daha.
Figen de iyi dayandı. Figen ne yapsın? Gel kızım gel suyun. Gel.
Gittim ben de buralar düzelttim ben. Sanki bakıyor bak buralar düzelttim ya ben öyle öyle düzelttim.
Hadi kızım ben gelene kadar yiyin. Gelince temizlerim ben. Of. Sarkma tamam mı? Seher yenge burada. He. Tamam. Bu neymiş? Aha. Bal, tereyağı mı? Alsın bunları Asım abi. Süzme bal, tereyağı var. Heh, kim alacakmış? Allah Allah. Getirip bırak. Hadi kedileri odaya kapadım ya. Hadi gideceğiz inşallah. Anne o küçücük şeyle olur mu? Çık ya.
Tamam tamam bir şey yok. Ben anlayayım yok olur mu?
Ay.
Açılsın cam mekanı. Demin de Ahmet abi götürdüm. Yavrum açıl.
Sarkma.